Asgari ücreti en çok veren, inekleri veteriner helikopterle götüren, güzel ülkeme bir turist vizesini çok gören Avrupa'nın incisi İsviçre'den herkese selamlar. İsviçre'de bir saatlik asgari ücretle marketten neler alabiliyoruz? Onu çekeceğiz. Kafanızdaki birçok soru işaretini de bu videodan sonra gidermiş olacaksınız diye düşünüyorum. Çok kapsamlı bir araştırma yaptım. O yüzden bütün detaylarıyla bunu anlatmaya çalışacağım. Paramızı hazırlayalım. Ondan sonra da yola çıkalım. Burada 20 frank var. Biliyorsunuz İsviçre'de frank kullanılıyor. Diğer Avrupa ülkeleri gibi euro değil. O yüzden bir saatlik asgari ücret olan 20 frank alıyoruz ve yola çıkıyoruz. Alışveriş çantasını da alalım. Şimdi markete bir 10-15 dakika yolum var. O arada size buranın işleyişini anlatayım. Hem de o 20 frankı nasıl buldum net asgari ücret olarak. Onun hesaplamasını da anlatmış olacağım. Daha net anlayacaksınız. Şimdi İsviçre'de 26 tane kanton var. Buraları eyalet gibi düşünün. Her yerde saatlik ücretler değişiyor. Bunun böyle olmasının sebebi de ulaşım imkanlarının, ev kiralarının falan her yerde aynı olmaması. Benim bulunduğum kantonda da ekrana yansıyacak olan tabloda göreceksiniz. Minimum asgari ücret yıllık olarak toplamda 52.000 frank. Ama bunun içine burada eğer çalışırsanız çalıştığınız yerlerde genellikle 12 ay maaş alıyorsunuz. Bir maaşta ekstra tatil parası gibi düşünebilirsiniz. 13. maaş alıyorsunuz. Tabloda gördüğünüz 52.000 frank 13. maaşı da kapsıyor. Bu arada yazılan bütün yıllık ücretlerin hepsi brüt olarak hesaplanıyor. Daha sonradan neti nasıl bulduğumuzu da söyleyeceğim. İşte vergileri vesaire içinden çıkardığımızda. Şunu söylemem lazım. Orada yazan asgari ücret burada yani ne yaptığınızın önemi yok. Alabileceğiniz en düşük asgari minimum. Bu minimum olduğu için ben tabii gidip biraz araştırma yaptım. Baktım kantonda brüt asgari ücret aylık olarak ortalama ne kadar diye. Ortalama 6500 frankmış. Adamlar 2 yılda bir burada bunun araştırmasını yapıyorlar. İşte en son yaptıkları 2020 yılındaki araştırmada da 171 bin kişinin maaşını incelemişler. İşte orada da 6490 frankmış brüt asgari ücret aylık olarak ortalamada. Ben de ortalama maaşın bu kadar fazla olduğunu görünce çok mantıksız olmasın diye tabloda yazan 52 bin frankın üstüne 4000 frank daha ekleyelim dedim. En azından o kadar minimum alan yokmuş yani göründüğü kadarıyla adamların araştırmalarında. O yüzden 56 bin frank üzerinden hesapladım. Bütün hesaplamaları yaptım. O şekilde 20 frankı buldum. O bile düşük ama bu ortalamaya göre yine de biraz daha mantıklı olsun diye, adaletli olsun diye o şekilde hesapladım. Bu yıllık 56 bin frankı da 12 aya böldüğünüz zaman 4650-4660 frankta aylık brüt aldığınız maaşa denk geliyor. Bu maaştan da bazı kesintiler olacak. O da şimdi ekrana gelecek olan tabloda göreceksiniz. Kesintilerden sonra ne kalıyor elinize diye. Şu an ekranda gördüğünüz 8-10 tane kesintiden sonra da elinize 3621 frank para kalıyor. Tüm o tabloda gördüğünüz kesintileri, ödemeleri, her şeyi yaptıktan sonra elinize kalan paradan da şöyle bir şey ödüyorsunuz ekstra olarak. Burada sağlık sistemi biraz değişik.
Herkes maaşını aldıktan sonra, bu kesintileri olduktan sonra cebine parasını koyuyor. Bununla herhangi bir sigorta şirketine gidiyor. Oraya yıllık sözleşme yaparak her ay belli bir prim ödüyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bizde SSK primleri var. İşte doktora vesaire hastaneye gitmek için ödeme yapıyoruz. Ondan sonra da rahat rahat hastaneye falan gidiyoruz. Burada da gidiyorsunuz, sigorta şirketiyle bir senelik sözleşme yapıyorsunuz. Her ay onlara prim ödüyorsunuz. Ondan sonra da rahat rahat doktora gidebiliyorsunuz. Siz primlerinizi ödüyorsunuz. Doktor ücretlerini falan da onlar ödüyorlar. Buna da hastalık sigortası diyorlar. Bunu kesinlikle yaptırmak zorundasınız. Zorunluluk yani hastalık sigortası. Primleri de çok değişken. 300 franktan başlıyor, daha yukarıya gidiyor. Ben kendim için baktım. Ben şu an istersem 400-420 frank civarı falan ödeyebiliyorum. Buradaki hesaplamaların hepsini Anadolu'nun bağrından gelmiş bir Türk evladı olarak 28-29 yaşında bekar bir insan olarak benim üzerimden yapacağız. Ama şöyle bir durum var. Benim üzerimden değil de evli de olsanız ya da farklı bir statünüz de olsa işte bundan daha düşük asgari ücret alacağınızı çok da düşünmüyorum. Alan da yoktur yani. Şurada da koyunlar varmış. Bunlar İsviçre koyunu galiba. <laughs> Tam bilmiyorum türünü ama. Bunu da ilk defa görüyorum. Burada daha önce görmemiştim. Me. Şimdi her şeyi çok hızlı bir şekilde özetliyorum. Biz kantonun sitesinden baktık. Minimum asgari ücretin burada 52 bin frank olduğunu gördük. Ama ortalama maaşların bunun çok üzerinde olmasından dolayı üzerine 4000 frank daha ekledik. Biraz daha mantıklı bir hesap yapabilmek adına. 56 bin frank brüt asgari ücretten yıllık olarak bir hesaplama yaptık. 4650-4660 frank aylık alacağınız maaş çıktı. Bu maaştan da kesintileri, devlete verilen vergileri düştük. 8-10 kalem olan vergileri 3621 frank elinize kalacak olan maaşı hesaplamış olduk. Bundan sonra da hastalık sigortası dediğimiz bir sigorta var dedik. 420 franklık bir hastalık sigortasını hesapladık. Bu hastalık sigortasını da ödedikten sonra aylık olarak elimize kalan para net oldu net 3200 frank. Bu 3200 frankı da daha sonradan legal olarak burada 41,5 saat galiba çalışma saati haftalık olarak. Bunu da 40 saat üzerinden hesaplayalım. Bizim Türkiye'deki memurlar gibi. Haftalık olarak 40 saat üzerinden hesaplarsak aylık da bu 160 saat yapacak. 3200 frankı da 160 saate böldüğümüzde 20 frank elimize kalan net saatlik asgari ücret oluyor. Şimdi de onunla alışverişe gidiyoruz. Yürürken köpek gezdirenleri gördüm de bu ara Twitter'da çok denk geliyorum. Bayağı bu aralar bir sokak hayvanları tartışması var gördüğüm kadarıyla. Burada gördüğünüz gibi böyle her yerde tabelalar var. Köpeklerinizi falan gezdirebiliyorsunuz. Ama çoğu kişinin hayvanı olmasına rağmen sokaklarda kedi köpek, sahipsiz hayvan yok. Yani burada gezerken sokaklarda hayvan göremezsiniz. Sokak köpeği, sokak kedisi gibi bir olay yok. Bütün köpekler, kediler, hayvanlar sahipli olmak zorunda. Yani öyle.
Öyle kendi başına sokaklarda gezen hayvan göremiyorsunuz. Abi evcil hayvanlardan bahsediyorum yani, böyle dağda bayırda geyikler meyikler değil yani. Şimdi size çok önemli bir şey göstereyim. Gördüğünüz poşetlerden parklarda da sokaklarda da her yerde var. Çöp kutularının yanında. Bunu köpeğinizi gezdirirken yanınıza alıyorsunuz. Evet, tahmin ettiğiniz şey. Köpeğiniz ihtiyacını giderdiği zaman o poşetle birlikte yerden alıyorsunuz. Ondan sonra çöp kutusuna atıyorsunuz. Ama herkes bunu yapıyor yani. Burada köpeği olan, hayvanı olan herkes gezdirmeye çıkardığı zaman köpek işlemi tamamladıktan sonra yerden o poşetlerle topluyor. Ondan sonra da çöpe atıyor. Bu da kanıtı bu arada. Herkes atmış gördüğünüz gibi. Ya herkes böyle yapıyor. Yapmasalar zaten yolda yürünmez yani. Ama çok ilginçtir. Bizim Türkiye'de böyle bir şey yok. Böyle bir <laughs> alışkanlık yok, kural yok, bir şey yok. Ama nedense sokaklarda falan hiç öyle hayvan pisliği, köpek pisliği falan görmüyoruz. O da çok ilginç. Ama bizim hayvanlar terbiyeli galiba. Nereye yapacaklarını biliyorlar. O yüzden sorun olmuyor herhalde. Tüm ülkede 3-5 tane market var. Farklı markalar diyeyim yani. Onlardan birine geldik, Lidl'a. Benim yolumun üstünde olduğu için burası. Buraya geldik. Hem diğerlerine göre bir tık daha uygun. Bu arada hiçbir şeyi yazmadım, çizmedim. Öyle kafama göre aslında evde de birkaç ihtiyaç var. Ona göre alacağım. Öyle özellikle işte gideyim ucuzunu seçeyim, şöyle yapayım, böyle alayım diye bir plan yok yani aklımda. Gerçekten normalde ne alıyorsam öyle almaya çalışacağım. Bakalım neler alacağız. Bir tane portakal suyu alıyorum. 1.95. Burada bir de şöyle bir olay var. Muz alacaktım şimdi de aklıma geldi. Bio diye bir şey var. Biyolojik diye geçiyor. Bunların yetiştirilmesinde işte tarım ilaçları falan kullanmıyorlar. O yüzden fiyatları biraz daha diğerlerine göre yüksek. Ama ben hep aldığım gibi normal olandan alacağım. Bundan. Onun fiyatı da 1.39. 1 kilo alalım. 1 kilo da muz. 1.40. Şimdi çoğunuzun merak ettiği yumurta süt reyonuna geldim. Özellikle spor yapan kardeşlerim bunu çok iyi izlesinler. Belki oradan kendileri bir karşılaştırma yapabilirler. Bu arada gördüğünüz gibi raflar bomboş. O kadar kötü durumdalar anlayacağınız. Ben normalde yumurta hep 15'li bunu alıyorum. Ama bugün indirim varmış <laughs> şansıma. 4.30'dan 3.50'ye düşmüş. O yüzden 18'li olanı alacağım. Ama siz yine hani indirimdeymiş gibi düşünmeyin de normalde de hep 3.60'lık olandan alıyormuşum gibi de düşünebilirsiniz. Hesaplarken de öyle hesaplarız. Süt alıyorum 1.60 ama bu arada bu süt gördüğünüz gibi 1,5 litre. Burada 1 litrelik olanı var. O da 1.45. 1.60'a 1,5 litre alacağım. Müsli yulaf reyonuna geldim. Ben hep şundan alıyorum. Bu güzel oluyor. 3.59 müsli.
Bu arada müsliyi İsviçreliler bulmuş. Yani nasıl bulmuşlar bilmiyorum ama öyle. Adamlar artık yulafla bir şeyleri karıştırırken rastgele mi buldular araştırmadım ama İsviçreliler bulmuş ama. İnternette bakabilirsiniz yani. Burası dediğim gibi bizim 3 harfli marketler gibi. Böyle bakın ortada işte indirimli ürünler falan da bulabiliyorsunuz. Bazen ben de alıyorum açıkçası bir şey denk geldiği zaman. Geçen bir askılık almıştım. Ucuzdu biraz. Yoğurt reyonuna geldik. Bir tane, tabii ben tek kişi olduğum için yetiyor bu. Bir tane yoğurt alacağım 1.05. Bu arada bizim Türk yoğurtlarına benzeyen 2.09 olan bu var. Greek style diyorlar. İşte Yunan tarzı mı diyeyim artık, neyse, zaten her şeyi bizden kopyaladıkları için. Ya bugün ucuz olanı aldım ama diğerini de alıyorum. Böyle işte bir meze tarzı falan bir şey yapacağımız zaman bu güzel oluyor. Kuru yemiş alacağız. Şundan vardı evde galiba. Ne kadar? 3.50. Normalde de 3.79'muş. Yani çok da bir indirimde fark etmiyor aslında. Bir tane ceviz aldım. Kaç gram? 200 gram. İsviçre'de tarım ve hayvancılık çok meşhur olduğu için ona göre de peynirleri de aynı şekilde çok meşhur. Yani böyle birçok peynir çeşidi var. Ben de işte deniyorum fırsat buldukça. Zaten üzerinde görüyorsunuz böyle kırmızı artı olanlar İsviçre bayrağı. Onlar İsviçre'nin peyniri yani. Ama ben ne yapıyorum? Her zamanki gibi bizim damağımıza en uygun olanı alıyorum. Normalde evde şundan var. 8.50 bu 1 kilo. Bu bizim beyaz peynirlere en yakın olanı. Bundan bir tane evde olduğu için şundan alacağım. Bundan da alıyorum. Bu işte böyle yüksek protein falan diyor. Tadı falan da çok güzel. Tek kişiyseniz eğer bu da 2-3 gün yetiyor zaten. Hani kahvaltılarda falan da ya da salatayla falan yapabilirsiniz. Bu da 1.79. Yanlış hesaplamadıysam şu an 15 frank oldu. Bakayım başka ne alabilirim. Bir de benim hep aldığım bir ekmek var. Şöyle. O da 1.99. Normalde çok ekmek tüketmiyorum ama sabahları böyle fıstık ezmesi falan sürüyorum üzerine. Onun için alıyorum. Arada hiç abur cubur ya da böyle bir şeyler almadık. Ben çok yemiyorum zaten ama bir dahakine de bir saatlik asgari ücretle abur cubur ne alınır onu çekebiliriz. 20 lira 31 kuruş tuttu. Şurada yazıyor. Benim aklımda bir günlük asgari ücretle çekmek vardı bunu ama baktım sonra düşündüm 160 franka alacağım şeyleri eve taşımam imkansız tek başıma. O yüzden vazgeçtim. Bir saatlik bir şey yaptık. Ama bundan sonra bir günlük asgari ücretle ayakkabı ya da parfüm gibi şeyler alınabilir mi? Nasıl alınır? Hangileri alınır diye bir şey çekebiliriz. Daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Eve geldim. Videoyu kapatmadan önce de aldıklarımı böyle masaya dizdim. Hep birlikte görelim en son ne aldık diye. İsviçre'de 1 saatlik asgari ücretle 9 kalem malzeme aldık. Biliyorum siz olsaydınız aynı şeyleri almazdınız, birebir aynısını. Ama en azından birkaç ürün de ortak herkesin almak isteyeceği şeylerdi zaten. Ne söylenir çok bilmiyorum. Bir saatlikle bunlar alınıyorsa bir günlükle ya da daha fazlasıyla neler alınabilir? Ona artık siz karar verirsiniz. Arada bazı videolarda görüyorum. Buralarda Avrupa'da yaşayanları falan. Avrupa bildiğiniz gibi değil. Orada işte insanlar geçinemiyor falan gibi şeyler söylüyorlar. Yani biz ne söylersek söyleyelim, ne anlatırsak anlatalım. İnanmak istemeyen yine inanmayacak, anlamak istemeyen yine anlamayacak. Nietzsche'nin şöyle bir sözü var. Gerçeklerin karşısında yalanlar değil, inançlar vardır diyor. O yüzden kendimizi çok böyle insanlara laf anlatmaya çalışarak da yormanın bir anlamı, mantığı olduğunu düşünmüyorum. Şuna kendimizi yoruyoruz yani. Son olarak videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.